Değerli konuklarımız hoş geldiniz. Ee, Sayın Vol e, Rektör Yardımcım, Sayın Dekanım, e, değerli bölüm başkanları, değerli akademisyenler, sevgili öğrenciler, değerli konuklarımız. iki bin on sekiz yılından itibaren Işık Tasarım Günlerini gerçekleştirmekteyiz. Bu yıl beşincisini yapıyoruz. Kesintisiz olarak e, istikrarla bu etkinliği sürdürüyoruz. Amacımız profesyoneller, e, sanatçılar alanında uzman tasarımcılarla öğrencilerimizi buluşturmak ve onlara farklı vizyonlar açmak ve bu şekilde de sektör ve üniversite işbirliğini de geliştirmek. Birazdan aramıza e, Sayın Profesör Doktor Hasan Bülent Kahraman hocamız da katılacaklar. Açılış konuşmasını yapacaklar. Ben onun öncesinde e, bugünkü etkinlikle ilgili çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Açılış konuşmalarından sonra e, Sayın Bager Akbay, sanatçı ve eğitmen, yapay zeka okuryazarlığı ile ilgili bir seminer verecek. Ardından Sayın Güven Çelikkaya, HoloNext'in kurucusu ve C E O'su, karma gerçeklik ve yapay zeka teknolojileri ile kullanıcı deneyimi üzerine bir seminer sunacak. Kısa bir aranın ardından sanatçı Büşra Tunç, mimar ve sanatçıdır kendisi, Işığı Dokumak adlı sunumunu gerçekleştirecek. Ardından Sayın Onur Şentürk, yönetmen ve sanatçı, Yapay Zekanın Tasarımda Kullanımı adlı sunumunu gerçekleştirecek. Rektör hocamız e, katılana kadar e, Sayın e, Rektör Yardımcısı Volkan Günay Hocam kısa bir şeyler söylemek ister mi acaba?
Dediğim gibi ben söylersem biraz mühendis kökenli olacaktır ama söyleyeyim.
Hocam ben de mühendisim biliyorsunuz.
Hocamız konuşma konusunda iyidir. Yani şöyle öncelikle böyle bir organizasyon için gördüğüm kadarıyla uzun süredir devam eden, oldukça da başarılı gözüküyor. Bu arada özür dileyeceğim, ben ilk bir ikisine katılacağım ama ondan sonra standart biliyorsunuz her yönetici kaçmak için toplantım var diyor ama benim gerçekten toplantım var. O yüzden ilk bir ya da iki tane dinleyeceğim, sonra ayrılmak zorunda kalacağım.
Teşekkür ederiz.
Ee, programımıza baktım, gerçekten çok yoğun. Hem dediğiniz gibi endüstri ya da bu işle uğraşan üniversite dışından arkadaşların gelip seminer veriyor olması bizim için güzel. Çünkü tamamen akademik olduğu zaman biz çalıyoruz, biz oynuyoruz gibi bir duruma düşüyoruz. Ee, o anlamda güzel. Sürekliliğini çok beğendim. Ben daha önce katılmamışım. İlk defa katılıyorum. Gerçekten e, bir gelenek haline gelmesi de hoşuma gitti aslında o anlamda. Ya dediğim gibi konuları çok çok anladığımı iddia etmem ama e, dinleme olarak hoşuma gideceğini. Başlıklar çok güzel, onu söyleyeyim. E, içerikleri dediğim gibi yani konuya biraz uzak bir kişi olarak tahmin edebiliyorum ama e, dinlemek ve biraz da öğrenmek istiyorum açıkçası. O yüzden organizasyon için Sibel Hocam size çok teşekkür ediyorum öncelikle. Osman Hocama da bunları bize de haber verdiğiniz için. Dolayısıyla umarım hem katılanlar için hem konuşanlar için hem de üniversitemiz için zaten güzel devam eden bir olayın e, uzun yıllarda devam etmesini diliyorum açıkçası. Söylemek istediklerim bu kadar. Dediğim gibi teknik olarak çok fazla söyleyecek bir şeyim olmadığı için iyi niyet beyanımı bildirmiş olayım. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam. E, desteğiniz bizim için çok önemli. E, konuğumuz da henüz e, katılmış aramıza Bager Hocam, hoş geldiniz. E, Rektör hocamı bekliyoruz. Açılış konuşmasını yapacak. Katılana kadar Sayın Dekan Hocam e, birkaç şey söylemek ister misiniz acaba rektör?
Hocam çok teşekkür ederim.
Buradayım hocam.
Rektör hocamız geldi.
Öyle mi?
Ben görüyorum Hasan Hoca'yı.
E, e, peki hocam hoş geldiniz.
Ben sözü bırakayım. Çok teşekkür ederim.
Hocam buyurun siz.
E, açılış konuşmasını yapmak üzere.
Eğer Osman Hocam buyursunlar.
E, peki hocam.
E, Sayın Hocam, öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ederim. E, biz sizi beklerken e, şey yapalım demiştik. Ben teşekkür edeyim Sibel Hoca'ya, tüm Görsel İletişim Tasarım Bölümü hocalarına ve tüm fakülte hocalarıma, öğrencilerimize, katılımcılara hoş geldin diyorum. Bu etkinlik çok güzel, büyüyerek gidiyor. Benim de üniversitemizde olduğum süre içinde bu üçüncüsü. Her sene üstüne koyarak gidiyoruz. Çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Sibel Hocam, teşekkür ederim. Buyurun.
E, Sayın Profesör Doktor Hasan Bülent Kahraman hocamıza sözü vermek istiyorum. Sayın Rektörüm buyurun.
Değerli Sibel Hocam çok teşekkürler. Ee, rektör yardımcımıza, dekanımıza e, ve bulunan tüm hocalarımıza, göremiyorum tam öğrencilerimize, tüm katılımcılarımıza, konuklarımıza ben de iyi sabahlar diliyorum, saygılar sunuyorum. Ee, Görsel İletişim Tasarımı e, bölümünün öncülüğünde oluşturulan bu program benim için çok önemli. Daha önce de bir açılış konuşması yaptığımı hatırlıyorum. Fakat içinden geçtiğimiz zor ve dar zamanların yarattığı karmaşa içinde yanılıyor da olabilirim ama o konuşmada söylediğimi veya benzeri bir toplantıda söylediklerimi çok iyi hatırladığım için yanılsam da sonuç itibariyle herhangi bir sorun kendi payıma görmüyorum. Şundan dolayı ben e, tasarımın içinde bulunduğumuz hayatın en önemli olgularından biri olduğu kanısındayım. Yıllardır, kırk yılı aşkın bir süredir bu konularla meşgul olan birisiyim. Tasarım kendi tarihi içinde toplumlar tarafından, akademisyenler tarafından, Resim, sinema, mimarlık gibi alanlardan daha sonra bu ölçüde veya o ölçüde, onlar ölçüsünde keşfedilen, onlar ölçüsünde değerlendirilen bir alan haline geldi? Bu konu bende bir muammadır. Üzerinde düşündüğüm konulardan biridir. Çünkü sinemanın, resmin, mimarinin, evet özellikle resim ve mimarinin binlerce yıl geriye giden bir tarihi var. O tarihin getirdiği birikim içinde tasarımın önde olması anlaşılabilir bir şeydir. Fakat sanayileşmenin ortaya çıktığı, yani sanayi devriminin yaşandığı dönemle birlikte e, tasarımın da en az diğerleri kadar e, ön alması, güç kazanması, etkinleşmesi beklenirdi. Bu çok geç keşfedilen bir alan oldu. Tasarımın felsefesi üstünde düşünmek, tasarımın meydana getirici, kurucu, constitutive e, etkenleri, ajanları üstünde çalışmak, insanlığın e, entelektüel tarihinin geç vakitte keşfettiği bir e, alan halinde önümüzde duruyor. Fakat önemli değil, bugün yepyeni bir dünyanın içinde yaşıyoruz ve bu bir kesin gerçektir. Çeşitli dönemlerde ben dünyanın çok değiştiği lafını işittim ama hiçbir dönemde dünyanın değişmesi bugünkü kadar ciddi, önemli ve somut bir durum meydana getirmedi. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte, iletişim teknolojisinin bu derecede güç kazanmasıyla birlikte yepyeni bir dünyanın içindeyiz. Bugün o dünya yapay zeka ile birleşiyor. İnsanlık önünde açılan bu yeni yolda neyle karşılaşacağının endişesini, tedirginliğini, tereddütlerini yaşıyor ve bütün bunların altında yatan bir tasarım gerçeğiyle karşı karşıyayız. Bugün neyin tasarıma dahil olmadığı için bir çalışma yapmak lazım. Neyin tasarıma dahil olduğu belli. Tasarıma dahil olmayan hiçbir şey yok. Ameliyat aletlerinden tutun e, yazı karakterlerine kadar her alanda, elinize aldığınız kalemden çay kaşığına kadar her alanda hayatı örgütleyen, planlayan, bir anlamda denetleyen bir etkinlik tasarım. Tasarım sadece bir obje yaratmak ve onun artistik boyutlarını meydana getirmek değil, aynı zamanda onu hayatın diğer kalan kısımlarıyla en etkin şekilde birleştirmek anlamına geliyor. Şimdi yapay zeka ile birlikte önümüze tasarım planında, tasarım alanında nelerin açılacağını konuşuyoruz ve zannediyorum bu toplantılarda bu tür konular ele alınacak. Bu itibarla ben önümüzdeki yılların, önümüzdeki dönemin kesin kes bugüne kadar geldiği noktadan çok daha ileriye gidecek bir alan olduğunu düşünüyorum tasarım alanının. Bu tür çalışmaları yine bu nedenle olağanüstü derecede önemsiyorum. Bu çalışmalar dünyanın geleceğine bir yön verme etkinliği olarak benim gözümde canlanıyor. Bu nedenle Sibel Hocama, Banu Hocama, emeği geçen diğer hocalarıma, Serpil Hocama içtenlikle, Selçuk Hocama içtenlikle teşekkür ediyorum. Bu çalışmaların daha etkin bir şekilde çevreye ulaşması için gerekiyorsa yayınlanmasını diliyorum elektronik ortamda. Bunun altyapısını kolaylıkla, hızla biz hazırlayabiliriz. Dediğim gibi bu tasarım günlerinin adı da çok güzel. Onu parantez içinde belirteyim. Bugün İstanbul Film Festivali diyoruz. O ilk başladığı zaman Sinema Günleri diye başlamıştı. O adı çok sevmiştim. Şimdi bugün de Tasarım Günleri adını çok seviyorum. Tasarım günlerinin çok daha e, uzun yıllar boyunca devam etmesini diliyorum. Başta dekanımız olmak üzere tekrar emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Herkese iyilikler diliyorum.